Merhaba, size özel hazırladığımız bu derinlemesine incelemeye hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynaklar bizi Sivas Kongresi'nin o en kritik, en gerilimli günlerine götürüyor ve aslında şu soruyu sormamızı istiyor. Bir milletin kaderi belirlenirken o kapalı kapılar ardında aslında neler yaşandı? Bu yani okul kitaplarında okuduğumuz o düz tarih anlatısı değil, bu bir varoluş mücadelesinin en insani, en sancılı ve en stratejik anlarına bir tanıklık aslında.
Kesinlikle öyle bir tanıklık. Çünkü o anki fotoğrafı hani gözümüzde canlandırmamız lazım. Bir imparatorluk enkazı halinde ülkenin her köşesi işgal edilmiş ve Sivas'ta bir araya gelmiş bir avuç insan imkansız görünen bir hayalin peşinde.
Evet.
O odadaki her bir cümlenin, her bir itirazın bir ulusun geleceğini ya kurtaracak ya da tamamen bitirecek bir ağırlığı var. Yani konu basit bir siyasi toplantı değil. Tam bağımsızlık idealiyle başka çaremiz yok diyen bir teslimiyet arasında gidip gelen bıçak sırtı bir mücadele bu.
İşte şimdi bu kaynaklarda beni en çok şaşırtan yere gelmek istiyorum. İnsan zanneder ki milli mücadelede en büyük tehlike, en büyük kavga dışarıdaki düşmanla verilir. Ama hayır. Kaynağa göre ilk ve en sarsıcı kriz daha kongre başlarken o kapalı kapılar ardında en yakın silah arkadaşlarının arasında patlak veriyor. Başkan kim olacak?
Evet.
Mustafa Kemal mücadelenin lideri olarak görüldüğü için doğal aday. Ama Hüsrev Sami Bey'in ona getirdiği haber inanılmaz. En yakınındakiler onun başkanlığına karşı çıkıyor. Hatta Mustafa Kemal ilk duyduğunda inanmıyor, manasız sözler diyerek geçiştiriyor.
Bu tepkisi çok doğal. Çünkü ihanet demeyelim ama en beklemediği yerden gelen bir darbe bu. Ertesi gün koridorda yaşanan o yüzleşme anıysa durumun ne kadar ciddi olduğunu gösteriyor. Rauf Bey ki en yakınındaki isimlerden biri Mustafa Kemal'in yüzüne karşı çok net, çok keskin bir ifade kullanıyor.
Ne diyor?
Diyor ki, sen reis olmamalısın. Bir an durup bu cümlenin ağırlığını düşünmek lazım. Bu başka bir aday daha iyi olur demek değil. Bu doğrudan liderliğe, yani mücadelenin kalbine yöneltilmiş bir itiraz.
İnanılmaz bir an gerçekten. Bu sadece kişisel bir mesele değil o zaman. Yani bir kıskançlık veya rekabetten öte bir durum var.
Çok daha ötesi. Bu, mücadelenin ruhuna dair temel bir fikir ayrılığı. Rauf Bey ve çevresindekiler, mücadelenin tek bir kişinin, yani şahsi bir liderliğin etrafında toplanmasından endişe ediyorlar.
Anlıyorum.
Bunlar bir kişinin peşine takılmış isyancılar dedirtebilir. Bu yüzden bu stratejik bir korkunun ifadesi.
Ve bu korku kongre salonuna çok tuhaf bir teklifle taşınıyor.
Rauf Bey ve arkadaşlarının önerisi şu: başkanlık vilayetlerin baş harflerine göre alfabetik sırayla her gün bir başkası tarafından dönüşümlü olarak yapılsın, gerekçeleri de işin içine şahsiyet karışmasın.
Yani.
Bu bana biraz büyük bir yangını söndürmeye çalışırken hortumu kimin tutacağını alfabe sırasına göre belirleyelim demek gibi geliyor. Mustafa Kemal'in tepkisi de tam olarak bu yönde, değil mi?
Kesinlikle bunu liderliği sulandırma, etkisizleştirme ve dağıtma girişimi olarak görüyor. Kaynaktaki sitemi hem siyasi bir hayal kırıklığını hem de kişisel bir yaralanmayı yansıtıyor. Diyor ki, ben vatanın ve milletin nasıl bir felaket içinde olduğunu görerek kurtuluş çaresi ararken benim en yakın arkadaşlarım, en güvendiğim insanlar bana şahsiyetten bahsediyorlar. Bu sözlerdeki kırgınlığı hissedebiliyorsunuz.
Ve oylama yapılıyor. Sonuç ne oluyor?
Sonuç aslında kongrenin genel iradesini de ortaya koyuyor. Yapılan oylamada sadece 3 muhalif oya karşılık ezici bir çoğunlukla Mustafa Kemal başkan seçiliyor.
3 oy sadece.
Evet, sadece 3. Bu aslında inanılmaz bir şey. Yani daha yolun en başında en güvendiği insanlar sen lider olamazsın diyor ama delegelerin neredeyse tamamı hayır bu işin lideri sensin diyor. Bu mücadeledeki o iç içe geçmiş güven ve güvensizlik dinamiğini çok net gösteriyor.
Bu kriz atlatılıyor ama sanırım bu sadece gelecek olan çok daha büyük bir fırtınanın habercisi.
Aynen öyle. Bu başkanlık tartışması aslında delegelere arasındaki temel vizyon farkını ortaya çıkaran bir şey gibiydi, bir ısınma turu gibiydi. Asıl fırtına daha kopmamıştı.
Ve o fırtınanın adı o dönemdeki en tehlikeli, en kafa karıştırıcı kelimelerden biriydi. Manda. Bu konuya girince o salondaki delegelerin ne kadar büyük bir çaresizlik ve kafa karışıklığı içinde olduğunu anlıyoruz. Mustafa Kemal bile Amerikalı gazeteci Mr. Brown'la yaptığı görüşmeyi anlatırken bu belirsizliğin altını çiziyor. Manda'nın ne olduğunu sordum, kendisi de bilmiyor. Manda siz ne derseniz odur diyor. Düşünsenize, bir ülkenin kaderini belirleyecek bir kavram var ortada ama kimse tam olarak ne anlama geldiğini bilmiyor.
Bu durum tartışmanın zeminini anlamak için çok önemli. Yani bu bir özgürlüğü mü seçelim, köleliği mi kadar net bir tartışma değil o an için. Salondaki herkes vatansever ama ikiye bölünmüş durumdalar. Bir yanda ülkenin ekonomik ve askeri olarak bittiğini, tek başına hayatta kalma şansı olmadığını düşünenler var. Bunlar için güçlü bir devletin himayesi, yani mandası, acı ama yutulması zorunlu bir ilaç.
Yani aslında o salondaki vatanseverler ikiye bölünmüştü. Kendilerine göre gerçekçiler ve karşılarındakilere göre hayalperestler. Manda isteyenler kendilerini acı gerçekleri gören pragmatistler olarak konumlandırıyordu.
Tam olarak bu.
Diğer yanda ise Mustafa Kemal'in başını çektiği tam bağımsızlığı pazarlık konusu bile yapmayan idealistler var. Onlar için manda hangi ülkenin olursa olsun, adı ne kadar süslenirse süslensin, egemenlikten vazgeçmek demekti. Ve bu kırmızı çizgiydi.
Kaynakta manda fikrini savunanların argümanları çok güçlü ve detaylı bir şekilde veriliyor. Bu insanlar hain değil, çare arayan vatanseverler. Mesela Vasıf Bey çok pratik bir öneriyle geliyor. Önce mandayı bir ilke olarak kabul edelim, detaylarını, şartlarını sonra konuşuruz. Ama asıl can alıcı konuşmasında o günün acı gerçeklerini herkesin yüzüne bir tokat gibi çarpıyor.
Evet, o konuşma çok sert.
Diyor ki, 400-500 milyon lira borcumuz var. Yıllık gelirimiz bunun faizini bile karşılamıyor. Ne paramız var, ne ordumuz. Bu halde ne yapabiliriz? Bu soru o an salonda yankılandığında nasıl bir sessizlik olduğunu tahmin edebiliyorum.
Ama asıl fırtınayı koparan konuşma Refet Bey'den geliyor. Kaynakta onun konuşması için parlak ve çok zekice deniyor. Refet Bey argümanlarını o kadar ustaca örüyor ki dinleyenleri ikna etmesi neredeyse imkansız.
Nasıl yani?
Önce diyor ki bu büyük tercih meselesi değil, bir zorunluluk meselesi. Mesele manda isteyip istememek değil. Alül kalpleri ve vicdanları söndüren zalim İngiliz mandası yerine daha insancıl, daha adil olacağına inandığımız Amerikan mandasını seçmektir. Yani kötünün iyisini seçmekten bahsediyor.
Ve sonra en vurucu darbeyi indiriyor. Ekonomik ve askeri gerçekler. Şöyle diyor, 20. yüzyılda 500 milyon lira borcu olan, her yeri harap olmuş bir milletin dışarıdan bir yardım almadan yaşaması imkansızdır. Ve ardından o meşhur, insanın içine acıtan karşılaştırmayı yapıyor.
Evet, o Kağnı arabası benzetmesi.
Onlar tayyareyle havada uçuyor, biz daha Kağnı arabasından kurtulamıyoruz. Onlar dreadnoughtlar yapıyor, biz yelkenli bir gemi bile yapamıyoruz.
O an salondaki havayı düşünebiliyor musun? Bu sadece bir argüman değil, bu resmen bir moral çökertme operasyonu. Salondaki herkesin son umut kırıntılarını bile yok eden, biz bittik, kabul edelim diyen bir konuşma bu. İşte tam o yüzden Mustafa Kemal'in bir sonraki hamlesi sadece zekice değil, aynı zamanda psikolojik olarak da bir deha ürünü.
Ne yapıyor peki? Ayağa kalkıp hepsine karşı bir nutuk mu çekiyor?
Hayır, tam tersi. Çok daha akıllıca bir şey yapıyor. Refet Bey'in bu müthiş etkili konuşması biter bitmez, salondaki o karamsar hava tam çökmüşken ayağa kalkıyor ve sakince diyor ki, Efendiler, 10 dakika istirahat edelim.
Sadece bu kadar mı?
Evet. Bu basit bir mola teklifi gibi görünebilir ama aslında değil. Bu, Refet Bey'in konuşmasının yarattığı o zehirli, teslimiyetçi atmosferi dağıtmak, delegelerin duygularıyla değil, yeniden mantıklarıyla düşünmeleri için bir nefes alma alanı yaratmak için yapılmış dahiyane bir siyasi manevra. Havanın tamamen zehirlenmesini engelliyor.
O 10 dakikalık ara belki de mücadelenin kaderini değiştiren 10 dakikaydı. Aradan sonra tartışmalar devam ediyor ve bu kez Mustafa Kemal'in duruşu daha da sertleşiyor. Özellikle en yakın arkadaşlarından Rauf Bey'in bile manda fikrini bu kadar güçlü savunması karşısında ne kadar hayal kırıklığına uğradığını gizlemiyor.
Tabii.
Kaynaktaki şu sorusu çok dokunaklı. Aylardan beri gece gündüz beraberimde bulunan bir arkadaş tarafından hala anlaşılamamış olduğuma inanmak mümkün mü? Bu siyasi bir eleştiriden çok kişisel bir sitem, bir bunu sen nasıl söylersin feryadı gibi.
Ve bu sistemin ardından kendi karşı argümanının temelini, yani kırmızı çizgisini masaya koyuyor. Erzurum Kongresi kararları, herkese o kararları hatırlatıyor ve diyor ki, o kararlarda manda kelimesi yoktur. Orada geçen ifade şudur: İstila amacı gütmeyen herhangi bir devletin bilimsel, endüstriyel ve ekonomik yardımının memnuniyetle karşılanacağı. İkisi arasındaki devasa farkın altını çiziyor.
Yani biri gelin bize akıl verin, teknoloji getirin, fabrika kurmamıza yardım edin ama patron biz olalım demek. Diğeri ise gelin bizi siz yönetin demek. Arada dağlar kadar fark var.
Tam olarak bu ayrımı net bir şekilde ortaya koyarak tartışmanın seyrini değiştirmeye çalışıyor. Egemenliği koruyarak yardım almak başka bir şey, egemenliği devretmek bambaşka bir şey diyor.
Fakat tartışmalar bir noktada tıkanıyor. Manda taraftarları son bir koz oynuyor. Rauf Bey diyor ki, Paris'ten gelen haberlere göre ülke zaten kağıt üzerinde bölüşülmüş. Kızılırmak'ın doğusu Ermenistan'a, kuzey Fransız ve İtalyanlara, güney ise İngilizlere veriliyor. Bu korkunç parçalanma karşısında en azından vatanın bütünlüğünü koruyabilecek tek seçenek Amerikan mandası gibi görünüyor. İşte tam bu her şeyin kilitlendiği anda çok ilginç bir şekilde çözümü getiren orta yol teklifi de yine Rauf Bey'den geliyor.
Bu tam bir siyasi deha anı. Krizin en tepeye çıktığı noktada Rauf Bey diyor ki, peki madem öyle biz doğrudan manda istemeyelim. Onun yerine Amerikan Kongresi'ne bir mektup yazalım. Diyelim ki hakkımızda bir sürü propaganda yapılıyor. Gelin gerçekleri kendi gözlerinizle görmesi için Türkiye'ye tarafsız bir heyet gönderin. Bu teklifin oy birliğiyle kabul edilmesi ne kadar zekice olduğunun kanıtı.
Bu günümüz siyasetinde de çok sık gördüğümüz bir taktik aslında. Büyük bir anlaşmazlığı çözemiyorsan onu erteleyecek ve her iki tarafı da kazanıyormuş gibi hissettirecek bir komite kurarsın ya da bir araştırma talep edersin.
Kesinlikle.
Sorunu çözmüyor ama anlık krizi aşıp zaman kazandırıyor.
Mükemmel bir benzetme, aynen öyle oluyor.
Bu teklif manda taraftarlarını "Bakın Amerika ile teması kurduk, kapıyı aralık bıraktık" diyerek tatmin ediyor, bağımsızlık taraftarlarını ise "Endişelenmeyin, manda istemedik, sadece gerçeği görmelerini istedik" diyerek rahatlatıyor. Anlık krizi mükemmel bir şekilde aşıyor ama tabii ki temel fikir ayrılığını ortadan kaldırmıyor. Sadece geleceğe erteliyor.
Sonuç olarak Sivas Kongresi bir Amerikan heyetini davet etme kararıyla o yakıcı manda tartışmasını şimdilik rafa kaldırıyor. Bu saatler süren, sinirlerin gerildiği tartışmalara baktığımızda şunu anlıyoruz sanırım. Bağımsızlığa giden yol, herkesin kol kola girdiği, aynı marşı söylediği, güllük gülistanlık bir yol değilmiş. Aksine en vatansever, en fedakar liderler arasında bile derin şüphelerle, korkularla, çaresizlik anlarıyla ve vizyon farklılıklarıyla dolu dikenli bir patikaymış.
Kesinlikle. Ve burada kaynağın bize sunduğu çok önemli bir meta düşünce var. Mustafa Kemal, zaferden yıllar sonra 1927'de Nutuk'u yazdığında manda taraftarlarının bu güçlü, parlak ve zekice argümanlarına neden bu kadar uzun uzun yer veriyor?
Doğru, istese geçiştirebilirdi.
İstese üç cümleyle geçiştirebilirdi ama yapmıyor. Çünkü amacı gelecek nesillere zaferin ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunu, ne kadar zorlu şartlarda neredeyse imkansızın başarılarak kazanıldığını göstermek. Bağımsızlığın asla garanti olmadığını, en yakın arkadaşlarının bile umutsuzluğa kapıldığı anlar olduğunu belgeleme çabası bu.
Bu çok güçlü bir nokta. Zaferin büyüklüğünü anlamak için yenilginin kıyısından nasıl dönüldüğünü bilmek gerekiyor. Ve bu bölümü yine Mustafa Kemal'in Nutuk'ta o davet mektubuyla ilgili yıllar sonra söylediği, ilk bakışta umursamaz gibi görünen ama aslında çok şey anlatan bir cümleyle bitirelim. Şöyle diyor: "Bu mektubun gönderilip gönderilmediğini pek iyi hatırlamıyorum. Sanırım o mektubu pek de umursamamıştım."
Şimdi size soralım, yıllar sonra söylenen bu kayıt sır gibi görünen ifade, en zor anlarda diplomatik uzlaşmalara varmak, taktiksel adımlar atmak zorunda kalsa bile Mustafa Kemal'in zihnindeki asıl ve nihai hedeften, yani tam bağımsızlıktan bir an bile şaşmadığını nasıl gösteriyor? Bu durum, günü kurtaran kısa vadeli taktikler ile asla vazgeçilmeyen uzun vadeli stratejik vizyon arasındaki fark hakkında size ne düşündürüyor?